bin iki yüz altmış beş yılının Mayıs ayında İtalya'nın Floransa şehrinde dünyaya gelen ve bin üç yüz yirmi bir yılında İtalya'nın Ravenna şehrinde hayatını kaybeden Dante Alighieri'nin yazmış olduğu Cehennem, Araf ve Cennet isimlerinde üç ciltten oluşan İlahi Komedya eseri, dünya edebiyatında tanınan en önemli başyapıtlardan biridir. Şairane bir halde yazılmış olan eserde Hristiyan dininin ahiret inancı anlatılmaktadır. Bu videoda İlahi Komedya'nın ilk cildi olan Cehennem adlı eserinin tasvirini, katlarını, günahlarını ve azaplarını anlatacağız. İtalyan şair Dante, otuz beş yaşındayken yedi Nisan gecesi uyuduğu sırada, nasıl gittiğini bilemediği bir anda kendini karanlık bir ormanda bulur. Karanlık ormanda kendi başına kaybolmuş halde gezinirken, Romalı şair Vergilius, Dante'yi karşılar ve cehenneme birlikte giderler. Dante'nin cehennem tasvirine göre cehennem bir huni şeklinde olmakla birlikte, aşağıya indikçe insanların günahları ve azapları artmaktadır. Çeşit çeşit günahlar bulunmakta ve farklı farklı işkenceler görülmektedir. İlk gittiklerinde cehennemin dışında kalmış, ne içeri girebilen ne de cehennemden çıkabilen insanlar bulunmaktadır. Bu insanlar hayatlarında ne iyilik ne de kötülük yapmış, tarafsız kalmışlardır. Hayatlarında tarafsız ve korkak yaşadıkları için cezalandırılmışlardır. Günahkarlar burada bir çember etrafında sonsuza dek dönerler. Aynı zamanda arılar ve kurtçuklar kanlarını emmektedir. Cehennemin kapısına geldiklerinde kapının girişinde, "Ey buradan içeri girenler! Her türlü ümidini bırak," sözü yazmaktadır. Dante bu sözden hem çok etkilenmiş hem de çok korkmuştur. Cehenneme ilk girdiğinde adı Minos olan bir yargıç, cehenneme giren insanların ne tür günahlar işlediğine bakar ve hangi günah katına gideceklerini gösterir. Aynı zamanda cehennemden kaçmamaları için de bekçilik yapmaktadır. İlk kata geldiklerinde şehvet düşkünleri yer almaktadır. Bu katta aşka kendilerini kaptırdıkları için azap görenler vardır. Aşk yüzünden Tanrı'yı unutanlar bu katta azap çeker. Azapları ise, Tanrı'nın şiddetli kasırga ve fırtına çıkartarak günahkarların canlarını yakmasıdır. Mısır kraliçesi Kleopatra, Yunanlı Prenses Helena ve Kızıl Haçlı ordusundan Paris gibi birçok tanınmış insan bu katta azap çekmektedir. İkinci kata geldiklerinde ise oburlar yer almaktadır. Buradaki insanlar, dünya hayatında yemek yemekten asla doymayanlardır. Bu katta şiddetli yağmur ve kar yağmaktadır. Yağan kar ve yağmur, hem çok şiddetli yağdığından dolayı günahkarların canını yakmakta, hem de çok pis koku vererek günahkarların burun direklerini kırmaktadır. Aynı zamanda Kerberos adında üç başlı bir köpek, tırnaklarıyla günahkarların derisini yüzmektedir. Vergilius ve Dante ilerlemeye devam ettiklerinde cimriler ve savurganların bulunduğu kata gelirler. Bu katta günahkarlar iki grup halinde ağır yükleri taşımakta ve orta yere geldiklerinde birbirlerine çarpmaktadırlar. Günahkarlar bu döngüyü sonsuza dek yapmak zorundadır. Burada daha çok cimri ve savurgan hayat sürdüren papazlar ve kardinaller bulunmaktadır.
Diğer kata geçtiğimizde ise Styx adında bir bataklık görürler. Bu bataklıkta öfke yüzünden kendini kaybedenler bulunmaktadır. Günahkarlar bataklık içinde öfkeli şekilde kendilerini parçalıyor, vücutlarını koparıyorlardı. Bu kattan geçmek için kayıkla Styx bataklığını geçecekleri sırada bazı günahkarlar kayığı devirmek için uğraşsalar da bataklıktan zor da olsa geçmeyi başarmışlardır. Vergilius ve Dante bataklığı geçtikten sonra sapkınların bulunduğu yere gelirler. Burada Hristiyan dinine inanmayan sapkın ya da başka tarikatlara inanan günahkarlar bulunmaktadır. Burada günahkarlar mezarlıkta, lahitin içinde alev alev yanmaktadır. Bu mezardan kaçış yoktur çünkü zebaniler kaçmamaları için bekçilik yapmaktadırlar. Bu katı da geçtikten sonra geldikleri yerde saldırganlar bulunur ve bu saldırganlar kendi içlerinde üç gruba ayrılırlar. Birinci grupta başkalarına karşı saldırganlık yapanlar yer alır. Bunlar kan dolu bir nehrin içinde, yaptıkları zulmün derecesine göre farklı derinliklerde haşlanmaktadırlar. Eğer nehirden çıkmaya çalışırlarsa kıyıda bekleyen sentorlar tarafından ok yağmuruna tutulurlar. İkinci grupta ise kendine karşı saldırgan olanlar yani intihar edenler bulunur. Bu günahkarlar korkunç meyvesiz ağaçlara dönüşmüşlerdir ve harpyalar sürekli onların yapraklarını kopararak onlara acı çektirmektedir. Üçüncü grupta ise Tanrı'ya ve doğaya karşı saldırgan olanlar vardır. Bunlar kızgın kumların üzerinde yürürken üzerlerine ateş yağmaktadır. Yolculuklarına devam eden Dante ve Vergilius, sekizinci kata yani hilekarların bulunduğu yere ulaşırlar. Burası on farklı hendekten oluşan karmaşık bir bölgedir. Burada dalkavuklar dışkı dolu hendeklerde boğulmakta, rüşvetçiler kaynayan ziftin içine atılmakta, ikiyüzlüler ise dışı altın kaplı ama içi ağır kurşundan pelerinlerle sonsuza dek yürümeye mahkum edilmektedir. Ayrıca burada din sömürücüleri, hırsızlar ve nifak tohumu ekenler de çok ağır işkenceler görmektedir. Son olarak cehennemin en alt katına yani dokuzuncu kata varırlar. Burası merkeze en yakın olan ve en büyük günah sayılan ihanetin cezalandırıldığı yerdir. Diğer katların aksine burası ateşler içinde değil, tamamen buzlarla kaplı bir göldür. Buradaki günahkarlar, ihanet ettikleri kişilere göre farklı seviyelerde buzun içine gömülmüşlerdir. En dipte, cehennemin tam merkezinde ise Tanrı'ya isyan eden Lucifer, yani şeytan bulunmaktadır. Şeytanın üç ağzı vardır ve bu ağızlarda tarihin en büyük hainleri olarak kabul edilen Yahuda İskaryot, Brutus ve Cassius'u sonsuza dek çiğnemektedir. Vergilius ve Dante, şeytanın tüylerine tutunarak dünyanın merkezinden geçerler ve sonunda cehennemden çıkarak tekrar yıldızları görebilecekleri yeryüzüne ulaşırlar.